Bir başka Atatürk ilkesi devletçilik. Devletçilik ilkesi doğrudan ekonomiyle ilgilidir, ekonomi. Şimdi ekonomik modeller, ekonomik kavramlar. Dünyada bu dönemde uygulanan ekonomik modellere baktığımızda ne var? Liberalizm var. Serbest piyasa ekonomisi. Nedir liberalizm? İşte üretimin, tüketimin, dağıtımın daha çok şahıslar, şirketler, özel sektör tarafından yerine getirildiği ekonomik modele liberalizm denir. Peki devletçilik nedir? Devletçilik aslında yeni Türk Devleti'nde bir zorunluluğun sonucunda ortaya çıkan temel hizmetlerin devlet eliyle yürütülmesi, temel ihtiyaç maddelerinin devlet eliyle üretilmesi anlayışını yansıtan ekonomik modele devletçilik denir. Yeni Türk Devleti'nin ilk dönemlerinde benimsenen ekonomik model liberalizmdir, serbest piyasa ekonomisidir. Bunu İzmir İktisat Kongresi kararlarında da görebiliriz veya devamındaki Teşviki Sanayi Kanunu'nda da görebiliriz. Fakat o dönemde halkın elinde yeterli sermaye yoktu. Sermayesi olanların iş tecrübesi yoktu. Dolayısıyla temel ihtiyaçlar karşılanamadı. Temel hizmetler özel sektör tarafından yerine getirilemedi. Bundan dolayı da nedir? O dönemde zorunluluktan benimsenen bir Atatürk ilkesi oldu devletçilik. Ve devletçilik ilkesi günümüzde değişen, gelişen ekonomik şartlar sonucunda önemini kaybetmiştir. Yani günümüzde uygulanan bir Atatürk ilkesi değildir. Ancak devletçilik ilkesinin önemini kaybetmesi Atatürkçü düşünce sisteminin veya Atatürk ilkelerinin önemini kaybettiği anlamına gelmez. Çünkü en son göreceğimiz Atatürk ilkesi inkılapçılık. İnkılapçılık ilkesi nedir? Diğer ilkeleri de kapsayıcı bir niteliktedir. Yani devletçilik ilkesinin önemini kaybetmesi inkılapçılık ilkesi içerisinde değerlendirilmelidir. Dolayısıyla nedir? Devletçilik ilkesinde yatırımların devlet eliyle yapılması zorunlu kılınmıştır ve ama yeni Türk Devleti'nin ilk dönemlerinde devletçiliğin haricinde özel sektör tarafından yürütülen hizmetler, işlerde mutlaka vardır. Ve 1934-39 yılları arasında 5 yıllık kalkınma planı hazırlanmış ve uygulanmıştır. Bu durum devletçilik ilkesiyle ilgilidir. Yine bu süreçte işte devlet hastaneleri, devlet okulları, devlet demiryolları, devlet deniz yolları, işte devlet çimento fabrikaları, devlet kumaş fabrikaları, bunların hepsi devletçiliği yansıtmaktadır.
Evet, en çok soru getiren ve en çok tartışılan Atatürk ilkesi laiklik. Kısaca laiklik nedir? Kısaca laiklik, din işleriyle devlet işlerinin birbirinden ayrılması. Hukuk kurallarının din esaslı değil, akıl ve bilim kaynaklı olmasını ifade eder. Laiklik kısaca bu. Ve yeni Türk Devleti'nin temel esaslarından birisi de laiklik olmuştur. Ve laiklik ilkesinin korunmasına çok özel bir önem verilmiştir. Peki, laikliğe buradan bakacak olursak, devlet düzeninin ve hukuk kurallarının dine değil akla ve bilime dayandırılması sistemine laiklik deniyormuş. Böylece egemenlik gücü demokratik yönetimlerle millete dayandırılmış olacaktı. Yani teokratik yönetimin karşıtı laik yönetim. Bu ilke devlet ile din işlerinin ayrılığını, devletin din ve vicdan özgürlüğünün gerçekleşmesi bakımından tarafsız olmasını ifade eder. Yani devlet soyut bir kavramdır. Devlet laik olabilir. Yani devlet bütün vatandaşlarının inanışlarına eşit mesafede olabilir. İşte bu anlayışa laiklik denilmektedir. Laiklik hangi dine mensup olursa olsun bütün vatandaşların temel hak ve özgürlüklere eşit sahip olmasını amaçlar. Laiklik insanların dini gereklerini serbestçe yerine getirebilmesi ve devletin bütün inançlara aynı mesafede durarak onların özgürce yaşamalarına ortam hazırlamasını ifade eder. Laiklikte din düşmanlığı değil, her dine karşı tarafsız ve hoşgörülü bir şekilde davranma söz konusudur. Peki, laikliğin aşamalarına baktığımızda saltanatın kaldırılması 1 Kasım 1922. Saltanatın kaldırılması aynı zamanda neyle ilgilidir? Cumhuriyetçilik ilkesiyle de ilgilidir. 3 Mart 1924 halifeliğin kaldırılması laiklikle ilgili olduğu gibi cumhuriyetçilikle de ilgilidir. Şeria ve Evkaf vekaletlerinin kaldırılması devlet kurumlarının laikleşmesiyle ilgilidir. Tevkid-i Tedrisat Kanunu eğitimin laikleşmesiyle ilgilidir. Tekke, zaviye ve türbelerin kapatılması sosyal hayatın laikleştirilmesiyle ilgilidir. Sosyal hayat. Medeni kanunun kabul edilmesi hukuk kurallarının laikleştirilmesiyle ilgilidir. Maarif Teşkilatı hakkındaki kanunun kabul edilmesi içerik olarak bu da yine nedir? Eğitim sisteminin laikleştirilmesiyle ilgilidir.
Anayasadan devletin dini İslam'dır maddesi 1924 Anayasası'ndan 10 Nisan 1928'de çıkarılmış anayasanın laikleştirilmesiyle ilgilidir. Yine ATATÜRK İlkeleri 5 Şubat 1937'de anayasaya eklenmiştir. Bu durumda yine anayasanın laikleştirilmesiyle ilgilidir. Geldik temel ilkelerden sonuncu ilkemiz inkılapçılık veya bir başka itibarıyla devrimcilik. İnkılap neydi? İnkılap, çağın ihtiyaçlarına cevap veremeyen kurum ve kuruluşların yıkılması yerine modern çağdaş kurumların yeniden kurulmasını ifade ederdi. İşte inkılapçılık gelişmelere açık olma demek, yenilikçi olma demek. Dolayısıyla aynen halkçılık gibi inkılapçılıkla yapılan bütün yenilikleri kapsar. Yapılan her türlü yenilik inkılapçılık ilkesi içerisinde değerlendirilebilir. Ama dikkat, bu süreçte görülen her yenilik inkılap niteliğinde bir yenilik değildir. Örnek, Cumhuriyet'in ilanı inkılap niteliğinde bir yeniliktir. Ancak iki dereceli seçim sisteminden tek dereceli seçim sistemine geçilmesi veya meclis hükümeti sisteminden kabine sistemine geçilmesi inkılap niteliğinde bir gelişme değildir. İnkılapçılık ilkesi Atatürkçü düşünce sisteminin dinamikliğini gösterir. ATATÜRK ilkelerinin dinamikliğini gösterir. Yani Atatürkçü düşünce sistemi, ATATÜRK ilkeleri, ATATÜRK inkılapları dogmatik, gelişime kapalı veya durağan değildir. Gelişime açıktır. Zaten inkılap da ileriye dönük gelişmeleri ifade eder. İnkılapçılık aynı zamanda ileriye yönelmeyi ve sosyal gelişmeyi de ifade eder. ATATÜRK ilkeleri, Atatürk'ün 6 temel ilkesi 1935 yılında Cumhuriyet Halk Fırkası'nın 4. kurultayında kabul edilmiş ve 1937'de anayasada yer almıştır. Atatürk'ün bu temel ilkelerinin haricinde bir de bütünleyici ilkeleri var. Bu bütünleyici ilkelere baktığımızda milli bağımsızlık doğrudan ne ifade eder? Milliyetçiliği ifade eder. İşte Kurtuluş Savaşı'nın kazanılması nedir? Milli bağımsızlığın sağlanması ile ilgilidir. Ve daha çok dışla ilgili olan gelişmeler milli bağımsızlıkla ilgilidir. Milli egemenlik seçme seçilme daha çok nedir? Cumhuriyetçilik ilkesiyle ilgilidir. Bütün vatandaşlara seçme ve seçilme hakkı tanındığı için halkçılık ilkesiyle de bu durumun ilgili olduğunu görmekteyiz. Milli birlik ve beraberlik, milliyetçilikle ilgili, halkçılıkla ilgili, niye? Ülke bütünlüğünün sağlanmasını ifade eden bir ilke olduğu için. Çağdaşlık ve batılılaşma, Türk İnkılabı'nın temel amaçlarından birisi de nedir?
Türk medeniyetini çağdaş medeniyet seviyesine çıkarmaktır. Onun için nedir? Çağdaşlık ve batılılaşma inkılapçılık ilkesiyle ilgilidir. Bilimsellik ve akılcılık. Bilimsellik ve akılcılık laiklikle ilgili. Laiklikle ilgili. Yani nedir? Örnek, hukuk kurallarının akla ve bilime dayandırılması. Yine akılcılık ve bilimsellik nedir? Cumhuriyetçilik ilkesiyle de ilgilidir. Neden? İnsanlar yöneticilerini seçerken oy kullanacak. Tabii ki nasıl oy kullanacak? Aklını kullanarak oy kullanacakları için cumhuriyetçilik ilkesi bilimsellik ve akılcılıkla ilgilidir. Yurtta sulh, cihanda sulh, iç ve dış politika ile ilgili. İçte barış, dışta barış demek. Dolayısıyla nedir? Genel itibarıyla <clears throat> cihanda sulh dış politikayı ifade ederken yurtta sulh iç barışı ifade etmektedir. İnsan ve insanlık sevgisi ise bütün ilkeleri kapsayıcı nitelikte bir bütünleyici ilkedir ve daha çok nedir? Halkçılıkla ilgilidir. Peki ATATÜRK ilkeleri ile ilgili gelen bazı örnek sorularımız neler varmış? İşte bu sorularımıza baktığımızda bunlardan birisi 1997 sorusu. Ne diyor? Aşağıdakilerden hangisi Atatürkçülükle bağdaşmaz? Ne bağdaşmaz? Ekonomik kalkınmayı yabancı sermayeye dayandırma Atatürkçülükle bağdaşmaz. Çünkü Atatürkçülük her şeyden önce milliyetçiliği ve bağımsızlığı esas alır. Doğru cevabımız C seçeneği. 2001 sorusu ne diyor? Yeni Türk Devleti gelirlere çok sınırlı olduğu halde bütçe gelirlerinin %40'ını neredeyse bütçe gelirlerinin yarısını karşılayan aşar vergisi, köylülerden alınan ürün vergisiydi. Bu vergiyi kaldırmış. Bu uygulama yeni Türk Devleti'nin öncelikle, bakın öncelikle bir burada soruyu kolaylaştırıcı bir ifade kullanılmış. Hangi özelliğini gösterir? Bu işten kim karlı çıkar? Halk karlı çıkar. Dolayısıyla bu durum halkçı olma özelliğinin göstergesidir. Doğru cevabımız C seçeneği. Bakınız bu soru biraz şaşırtmacalı bir soru. Dikkat edilmesi gereken bir soru. Diyor ki yeni Türk Devleti'nde bir saltanatın kaldırılması, iki Türk parasını koruma ile ilgili kanun çıkarılması, üç mahkemelerde tanıklıkla kadın erkek eşitliğinin sağlanması. Gelişmelere laiklik, cumhuriyetçilik ve milliyetçilik ilkeleriyle ilişki bakımından aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak gruplandırılmış? Şimdi saltanatın kaldırılması hangi ilkelerle ilgilidir? Saltanatın kaldırılması laiklik ilkesiyle ilgilidir. Doğru. Başka?
Cumhuriyetçilik ilkesiyle de ilgilidir. Çünkü saltanat tek kişi yönetimiydi. Türk parasını koruma kanunu, Türk parasını koruma kanunu ne ile ilgilidir? Milliyetçilikle ilgilidir. Mahkemelerde tanıklıkta kadın erkek eşitliğinin sağlanması. Hemen bakışta biz burada neyi arıyoruz? Halkçılık ilkesini arıyoruz ama halkçılığı sormuyor. Bu eşitliğin sağlanması da neyle olmuştur? İşte medeni kanunun kabulüyle olmuştur. Medeni kanun da hukuk alanında laikleşme ile ilgilidir ve bu durum laiklik ilkesiyle ilgili. Seçeneklere baktığımızda laiklikle ilgili olan 3 var. Tutuyor. İşte cumhuriyetçilikle ilgili olan 1 var, tutuyor. Milliyetçilikle ilgili olan 2 var, o da tutuyor. Doğru cevabımız B seçeneği. Zaten biz burada ilkelerden birisini esas alsaydık, tekli olan ikinci öncülü esas alsaydık, milliyetçilikle ilgili tek o vardı. Ve B ve E seçenekleri doğru cevap olabilirdi. Doğru cevabımız B seçeneği. Peki 2004 sorusu. Diyor ki 1934 yılında çıkarılan bir kanunla, ki soyadı kanunun sonuçları arasındadır bu. A, hacı, hafız, hoca, molla gibi eski toplum zümrelerini belirtilen ünvanlar kaldırılmış. Bu durumun ATATÜRK ilkelerinden hangisinin doğrudan bir gereği olduğu savunulabilir? Bakınız şurada biz A kelimesini kaldırsak diğer ifadelerin hepsi dini bir sıfat. Dolayısıyla neyi de düşünebiliriz biz burada? Laikliği de düşünebiliriz. Ama eski toplum zümrelerini belirten, yani ayrıcalık ifade eden ünvanların kullanılması yasaklanmış diyor. İşte bu durum neyle ilgilidir? Halkçılıkla ilgilidir. Doğru cevabımız A seçeneği. Peki 2008 sorusu, Atatürkçü milliyetçilik anlayışı toplumu sadece ırk çizgileriyle değil, din ve mezhep çizgileriyle bölmeyi de reddeder. Yani Atatürk'ün milliyetçilik anlayışında ırk birliği de yoktu, din birliği de yoktu. O zaman ne vardır? Atatürk'ün milliyetçilik anlayışında ulusal yani milli değerlerle insani değerleri kaynaştırma vardır. Doğru cevabımız da nedir? B seçeneğidir. Bir diğer sorumuz, devletçilik ilkesi mülkiyet hakkının ulusun yararına aykırı biçimde kullanılmasına karşıdır. Bu durumun halkçılık, laiklik, inkılapçılık ilkelerinden hangilerinin doğrudan bir gereği olduğu savunulabilir? Nedir? Ulus yararı demek ne demek? Halk yararı demek. O halde bu meselenin zaten ekonominin laiklikle hiçbir alakası yok. Doğru cevabımız nedir? A seçeneğidir.
Bir diğer sorumuz 2009 sorusu. ATATÜRK 1 Mart 1922'de TM'nin 3. toplantısında şu sözü söylemiş. Diyor ki, efendiler, milletimiz çiftçidir. Milletin çiftçilikteki çabasını çağdaş ekonomik önlemlerle azami haddine ulaştırmalıyız. Köylünün çalışmasının sonuçlarını ve ürünlerini kendi menfaati lehine azami haddine çıkarmak ekonomik siyasetimizin temel ruhudur. Yani burada kısaca tarımsal üretimdeki artışı Mustafa Kemal Paşa savunmakta. Atatürk'ün bu sözlerinin aşağıdakilerin hangisinde birlikte verilen ilkelerle doğrudan ilgili olduğu savunulabilir? Bakın, ilkeler sorularında genel itibariyle geçen ifade ne? Doğrudan ifadesi. Şimdi cumhuriyetçilik yönetimle ilgili, cumhuriyetçiliğin olduğu seçenekler doğru cevap olamaz. Laiklik, yönetim, hukuk, eğitimle ilgili laikliğin olduğu seçenekler de olamaz. O halde ne kaldı? Doğru cevabımız B seçeneği, halkçılık ve inkılapçılık. Peki 2010 sorusu. 2010 sorusu neymiş? Diyor ki ATATÜRK Türkiye halkı ırki veya dini ve kültürel yönden birleşmiş bir diğerine karşı karşılıklı hürmet ve fedakarlık hisleriyle dolu ve kaderi, geleceği ve çıkarları ortak olan toplumdur. Yani ırk ayrımı da yok, din ayrımı da yok. Atatürk'ün bu anlatımıyla bir, kültürel zenginlikleri paylaşan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığını kastettiği savunulabilir. İnsani değerleri temel alan ATATÜRK milliyetçiliğini kastettiği de savunulabilir. Toplumun birlik ve beraberlik ruhuyla bütünleştiğini de kastettiği savunulabilir. O halde doğru cevabımız nedir? 1, 2 ve 3 E seçeneğidir. Bir diğer sorumuz yine 2010 yılında gelen soru ne diyor? Türkiye'de çok partili döneme ilk geçiş denemelerinin başarısız olması ne vardı? Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası vardı, Serbest Cumhuriyet Fırkası vardı ancak kapatılmıştı. 1945 yılına kadar çok partili döneme geçiş ertelenmiş. Bu ertelemede aşağıdaki ilkelerden öncelikle, yine öncelikli ifadesi kullanılmış, hangisinin kötüye kullanılmasını engelleme amacı olduğu savunulabilir? Cumhuriyet dönemi boyunca kapatılan partilerin, özellikle de ilk partiler, işte Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası, sonra Serbest Cumhuriyet Fırkası ve daha sonraki dönemdeki kapatılan bazı partilerin kapatılma gerekçesi genel itibariyle bu partilerin laiklik karşıtı düşüncelere sahip kişilerin eline geçmesi, laiklik karşıtı faaliyetleri desteklemesi olarak kabul edilmiştir ve doğru cevabımız nedir? B seçeneği laikliktir.